Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 6 Eylül 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Eşya kiralama platformu Varsep 1.2 milyon TL yatırım aldı. Avrupa Birliği tüm telefonlar için 5 yıllık güvenlik ve 3 yıllık işletim sistemi güncellemelerini zorunlu kılmak istiyor. Mart'ı fiziksel mağazası Mart Store'u açıyor. iPhone 14 Pro modelleri daha büyük bataryaya sahip olabilir. Şimdi haberlerimizin yalınını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Kişilerin ve markaların günlük eşyalarını güvenli bir şekilde kiraya vererek para kazanabileceği ve ihtiyaç duyulan eşyaların kiralanabileceği pazar yeri girişimi varsa 1.2 milyon TL yatırım aldı. Şirket ortağın melek yatırımcı ağırlığı liderliğinde gerçekleşen yatırım turuna 9 melek yatırımcı katıldı. Artan ürün fiyatlarından dolayı yoğun bir kiralama talebi gördüklerini belirten Varsep kurucusu Zeynep Eliçin, gelecek dönemde yeni markalarla yapacakları işbirliklerini de açıklayacaklarını belirtti. Evet hem Varsap ekibine hem de tüm yatırımcılarımı tebrik ediyoruz. Eğer Zeynep İliçin'i ve girişimi Varsap'i daha yakından tanımak isterseniz Bubbleworks Medya olarak girişimcileri konuk aldığımız Boş İşler Podcast'imizde Zeynep Eliç'in konuk olduğu bölümü dinleyebilirsiniz. Bölümü açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Akıllı cihazlar için geniş çaplı bir öneri paketi oluşturan Avrupa Birliği Komisyonu, telefon üreticilerinden cihazlarına en az 5 yıllık güvenlik güncellemesi ve 3 yıllık işletim sistemi güncellemesi sağlamasını istiyor. Bu gelişmeyle üreticiler en önemli telefonlarının yanı sıra düşük seviye modellerinde de daha uzun süre güncelleme desteği sunabilir. Yetkililerin ortaya koyduğu düzenlemelerden bir tanesi de telefon batarya performansının yapılan güncellemeler ile birlikte düşmemesi yönünde oldu elektrikli ulaşım aracı kiralama platformu Mart'ı İstanbul Bağdat Caddesi'nde bir mağaza açmaya hazırlanıyor. Daha önce trend yolda çocuklar için üretilen yeşil çocuk skıtırı mini Mart'ı satışa sunan Martı'nın bu mağazada hangi ürünleri satacağı henüz bilinmiyor. Bloomberg'dan Mark Gurman, iPhone 14 Pro modellerinin daha büyük bataryalara sahip olacağını açıkladı. Gurman'a göre normal iPhone 14 modellerinin bataryalarında bir değişiklik olmayacak. Söz konusu değişiklik sadece Pro modellerinde geçerli olacak. iPhone 14 serisi 7 Eylül tarihinde gerçekleşecek Far Out etkinliğinde tanıtılacak. Diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Çöz, çow, ve de bye.